Bütün kesimler dahil, solundan en solundan en sağına kadar Atatürk'ün devrimini küçümsemiştir. Pek çok şey ilk defa orada görüyor. İlk defa sabunu orada görüyor. Düşünün. Cumhuriyet olmasaydı da herhalde o iyilik kelebekleri de kanatlarını çırpamayacaklardı. Doğru yerde durmaya çalıştık. Yani o anlamda e, görevimizin hakkını vermeye çalıştık. on iki Eylül'ün ne büyük bir kırılma yarattığını görüyorum. Kiremit bile yapamayan ülke on yıl içinde yaklaşık uçak yapar hale geliyor. Tabii esasında bu iki gerçekten e, çok ilginç hayat hikayesi olan e, şahsın e, yaşam kesitleri. Ama esas bir daha çok da bir cumhuriyet okuması. Yani cumhuriyetin onlara açtığı pencereyle olan bir şey. E, kelebekler kanat çırpınca da onların hayatında pek çok insan e, bir iyilik yapmışlar. Hani malum bir şey vardır, kelebeğin kanadının etkisi diye. Yani kelebek işte küçük kanatlarıyla kanat çırpar. Sonucu bilmez. O bir küçük kanatlarıyla bir esinti yaratır, bir küçük yaprak oynar. Sonra o küçük yaprağın esintisi başka yapraklara oynatır. Kilometrelerce ötede bir bakarsınız ki fırtına kopar. Kelebeğin ondan haberi olmaz. Burada gerçekten o iki insanın hayatına dokunan pek çok iyilik kelebeği vardı. Ben esas oradan yürüdüm. Tabii bu iyilik kelebeklerinin çeşitli şekilde bazen arkadaş olmuş, bazen amiri olmuş. Ama hiç geleceklerini bilmeden onlara, onların ellerinden tutmuşlar, yardımcı olmuşlar. Bu anlamda kanatlarını çırpmışlar. O kadar çok hayatlarına giren bu tür adamlar var ki. Hem de yani hayatta ya işte bir şey yapalım, sonucunu da görelim mi bırakın. Yapılması gerekeni yapın. Sonrasını biz bilmeyiz. E, o insanları da bu şekilde anmak istedim. Yani bu iyilik yapan insanları. Tabii kitabın içeriği dediğim gibi esasında bir bana göre bir e, cumhuriyet okuması. Yani cumhuriyetin e, bu liyakatı esas alan, halkı esas alan, e, e, eğitimi esas alan yapısıydı. Yani düşünün, e, anlattığımız e, kahramanlarımızdan bir tanesi Adıyaman'ın Bir mezrasında doğmuş ki doğduğu mezrada düşünün ki doktor yok, okul yok, yol yok, okur yazar bir tek dahi insan yok. Böyle bir e, mezradan çıkıyor. Sonra işte devletin eğitim imkanlarından yatılı bölge okulları. E, orada oraya gidiyor. Pek çok şey ilk defa orada görüyor. İlk defa sabunu orada görüyor. Düşünün. İlk defa iç çamaşırını orada görüyor. Yani o imkanlarla e, düşünün e, mağaramsı bir evde doğuyor ve sonradan Amerika'da tıp tahsiline kadar varan bir çizgi. Yani gerçekten olağanüstü. Bu bir cumhuriyet başarısı e, bana göre. Yine e, diğer e, kahramanımız da aynı şekilde, yani küçük bir köyde doğup e, ondan sonra e, belki küçük bir esnaf, belki küçük bir memur olacakken olağanüstü bir şekilde Cumhuriyet tarihinde olmayacak biçimde e, kariyer basamaklarını tırmanıyor ve en üst seviyelerde görev yapıyor. Gerçekten bu iki şahsiyette e, Cumhuriyet'in açtığı pencereden yararlanıp e, çok üst e, makamlara gelmiş, ilham verici bir hayat yaşamışlar. E, bu anlamda e, önemli buluyorum. E, ben de bunu anlatmaya çalıştım işin doğrusu e, kitapta. Derdim de dediğim gibi bir cumhuriyet okumasıydı. Yani o dört heceli e, Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu da vurgulamaktı. Cumhuriyet olmasaydı da herhalde o iyilik kelebekleri de kanatlarını çırpamayacaklardı. Onlar da bu başarıları elde edemeyeceklerdi. Muhtemeldir ki bir tanesi köyünde çoban, iyi bir çoban, çok zeki bir çoban e, olacaktı. Diğeri de belki e, küçük bir esnaf olarak kasabasında yaşamını sürdürecek. Kitap dört bölümden oluşuyor. İki bölümü onlarla ilgili. Bir giriş bölümü var ki Cumhuriyet'i anlattık. Cumhuriyet'in e, neden eğitime öncelik verdiğini anlattık. Bugün çok tartışılan Atatürk diktatördü vesaire filan diyenlere devrin şartlarını anlatarak e, bir şeyler söylemeye çalıştık. Tabii çok özet bir şekilde. Sonra bitirirken de şu anda onlar ne durumda e, ondan bahsettik. Şimdi mesela bir tanesi hala bir devlet hastanesinde çalışıyor ve bütün yetkileri elinden alınmış durumda. Devir gerçekten e, liyakatın yerlerde süründüğü bir devir olarak hepimizin malumudur. E, geldiğimiz nokta e, başarıdan ziyade çeşitli e, gruplara ait olmak. Bu felsefe olur, ideolojik olur, dinsel olur, mezhepsel olur. Bunun önceliğinde veya kimlik olarak olur. E, bakın Adıyaman'dan çıkmış. Bugün çok tartışılıyor kimlik. Adıyaman'dan çıkmış. Kimse sen Adıyamanlısın dememiş. Elinden tutmuş ta nerelere kadar gelmiş kahramanlarımızdan biri. Maalesef bunu bugün e, görmek e, zor. E, bu hepimizin malumu.
Ee, yani geriye döndük. Ee, yüz bir yıl önceye döndük sanki. Öyle hissediyorum ben en azından. Umarım düzelir. Devrin şartına gidip tartışılabilir. Yani bugünden bakıp e, birilerine bir şey söylemek e, çok uygun olmaz. Şimdi devrin dünyasına bakmak, bölgeye bakmak ve ülkeye bakmak lazım. O zamanki şartlara bakmak lazım. Şimdi Atatürk bir cumhuriyet kuruyor. Bir, çok büyük bir devrim. Evet. Biz bütün kesimleri ayırmadan söylüyorum. Bütün kesimler dahil, solundan en solundan en sağına kadar Atatürk'ün devrimini küçümsemiştir. Biz on iki Eylül öncesini de biliyoruz. Şimdi Atatürk bir önce ülkeyi kurtardı, sonra da Cumhuriyeti kurdu. Çok büyük bir devrim mi? Çok büyük bir devrim. Bugünden bakınca ne olmuş ki denebilir. Bakın o zaman e, her halükarda e, çağdaşlarına göre çok daha ileri giden Avrupa ülkeleri var. Avrupa ülkelerinde anladığımız anlamda demokrasi var mı acaba? Hemen hiç, hemen hemen hiç yok. Bakın Atatürk bin dokuz yüz otuzda kadınlarımıza seçme ve seçilme özgürlüğü verdi. Şimdi baktığınız zaman niye otuz üçte vermemiş denebilir değil mi? Baktığınız zaman. Şartlar. Peki Avrupa'da neydi mesela? Sadece oradan gidelim. Avrupa'da hangi ülkelerde e, kadınlara seçme ve seçilme özgürlüğü verildi acaba? Şimdi buna bakmak lazım. Afrika'dan bahsetmiyoruz. Latin Amerika'dan bahsetmiyoruz. Asya'dan bahsetmiyoruz. Sadece iki ülkede. İngiltere'de ve Finlandiya'da kadınlara seçme ve seçilme özgürlüğü var. O da kısıtlı. İşte üçüncü ülke Türkiye. Düşünebiliyor musunuz? Krallarla, imparatorlarla yönetiliyor Avrupa dahi. Peki şöyle düşünelim. Atatürk Osmanlı yıkıldı, Cumhuriyeti kurdu. Ki ordusu da yoktu. Yani ordusu da yoktu. Bir ordu vardı ama orduyu yeniden toparladı. Hazır bir ordu da yoktu. Ondan sonra bu devrimleri yaptı. İşte bir, bir tanesi kadınlara seçme ve seçilme özgürlüğü. Ne büyük, ne büyük bir devrim esasında. Bakın Fransa, Fransa'da bin dokuz yüz kırk dörtte, bunlar net rakamlardır. Yani bakın bin dokuz yüz kırk sekiz İtalya'da. Bizden kaç yıl sonra bakın. İsviçre'de Medeni Kanunu aldığımız İsviçre'de kaç yılında biliyor musunuz Sercan Bey? bin dokuz yüz yetmiş bir. Ben gözlerime inanamamıştım ilk okuduğumda. Sağa sola sordum ya bu doğru olabilir mi diyor. bin dokuz yüz yetmiş birde kadınlara seçme ve seçilme özgürlüğü. Bu adamcağız okuma yazma oranı ortalama yüzde üç buçuk olan bir coğrafyada çok geri kalmış, çok cahil bırakılmış bir coğrafyada bir devrim yapıyor.
on bir on iki yıl sonra kurduktan sonra kadınlara dünyanın hemen hemen hiçbir ülkesinde, bir iki ülkesi işte iki ülkesi var sadece. Kadınlara bile seçme ve seçilme özgürlüğü vermiş. Bir de şöyle düşünün, Osmanlı yıktı. Diktatör diyor ya, daha geniş yetkilerle ben padişahım, bundan sonraki yeni padişahım dese kim karşı çıkabilirdi? Yani diktatör olmak istiyor ise, diktatör olmak istiyorsa ya padişahım der ve herkes de tabi olurdu. Yakışıklı bir padişahımız var diye. Çok severlerdi. Muhtemeldir ki halife oldum dese valla İslam dünyasında baya baya şey olurdu. Yakışıklı bir halifem, halifemiz oldu diye. Yani e, ya işte diktatördü. Ya arkadaş çağına bakın. Sizin anladığınız anlamda Avrupa'da dahi, Avrupa'da dahi tabii ki demokrasinin gelişimi bu bir gerçek. İnsanlık tarihinde Avrupa'da daha önde. Yoktu ki. Ama Atatürk ne yapıyor? Bir cumhuriyet kuruyor. Cumhuriyet bir bebek. Korumak zorunda. Halk demokrasi nedir bilmiyor ki. Kusura bakmasın kimse yani. Yani cehaletin kol gezdiği, kendi dininin bile ne olduğunu işte Şevket Süreyya'nın suyu arayan adamını okuyun. İnanılmaz bir geri kalmışlık var. Siz hangi millettensiniz diyor. Türk müsünüz diyor. Estağfurullah diyor insanlar. Yani dolayısıyla Atatürk demokrasiye geçiş, demokrasiye geçiş bir süreçtir. Yani Cumhuriyeti kuruyorsunuz, birden geçtiğiniz an e, demokrasiyi bilmeyen e, halk tarafından devrimleriniz yoldan çıkartılabilir. Bir bebek söz konusu. Bir bebeği nasıl koruyorsanız, kolluyorsanız e, Cumhuriyeti de Atatürk öyle korumuştur. Ama kafasında ne var? Cumhuriyetin en üst basamağı, ben öyle görüyorum. Cumhuriyet bir şemsiyedir. Demokrasi, onu da deniyor. Mesela serbest fıkralar, Cumhuriyetçi, e, terakkiperver, Cumhuriyetçi halk e, fırkasını kuruyor vesaire. Çeşitli partileri kurduruyor daha doğrusu, kuruyor demeyeyim. Kurduruyor. Oranın karşı devrim odağı olduğunu görünce kapatılıyor. Fakat e, çok partili hayatın önemli olduğu vurgusunu yapıyor bence. Oraların odak olacağını da biliyor ama göstermek için göstermek için bunları kurduruyor. Muhtemeldir ki Atatürk işte bir on yıl daha, on beş yıl daha yaşasaydı, ömrü vefa etseydi mutlaka o demokrasiye, bu çocuk büyüdükten sonra, artık ayaklarının üstünde durduktan sonra, koşmaya başladıktan sonra demokrasiye geçecekti. Bunu görüyoruz zaten. Dolayısıyla bugünden bakıp o günün şartlarını bilmeden Atatürk'e e, diktatör demek abesle iştigaldir. Bunu söyleyebilirim. Benim psikoloğum gibi yazmak yani. Psikolog gibi görüyorum. Yani içimi döküyorum esasında. Yani okunursa mutlu olurum tabii. Yani okunmazsa da ben içimi döküyorum esasında. Önce öyle söyleyeyim.
Hep böyle hayalimdi zaten e, kitap okumak. E, hemen <laughs> söyleyeyim. E, tabii o kadar sıkıntılı e, bir görev hayatım oldu ki bazen diyordum ki ya yatsam ve ben hiç kalkmasam böyle hep uyusam. Ya o kadar uykusuz kaldığımız günler, geceler oluyordu. Bir de diyordum ya ben bana kimse bulaşmaz şöyle okuyup yatsam sadece filan. Böyle bir hayatım olsa filan diye <laughs> böyle aklımdan geçiyordu. Sonra böyle bir hayatım oldu. Kurulan kumpasla biz cezaevine atınca e, dilediğimiz kadar uyuyacak zaman oldu. Tabii yazacak zaman da oldu. E, yani bazen de dilekleri dikkatli dilemek lazım <laughs> demek ki. E, ondan sonra sonuçta böyle bir e, faydası oldu. Hem içimi döktüm öncelikle. E, içimi dökerken de hani bizden sonraki nesillere de yazdıklarımız, yaşantılarımız e, belleklerinde kalsın. Bilsinler, bilinçlerine yerleşsin. Bizim yaşadıklarımızı, bizim dönemimizde yapılan yanlışları onlar yapmasınlar diyedir. Tarihte böyle yazılır. İşte anılar ve belgeler üzerinden yazılır. Biz anı tarafındayız e, işin. E, böylece gelecek nesillere işte e, bir şey olarak kalsın diye yazıyoruz. Yazmaya da devam ediyoruz. Yani ben e, genelde doğru yerde durmaya çalıştık. Tabii bir sürü kişisel olarak yanlışlarımız e, olabilir e, ama doğru yerde durmaya çalıştık. Yani o anlamda e, görevimizin hakkını vermeye çalıştık. E, hiçbir zaman böyle çok o, kariyer hesabı yaparak hareket etmedim. Kendim için söylüyorum. Bu, bu, çok da şey e, girmeyelim bu konuya ama. Tabii ama düzen e, içerisinde yapılan yanlışların e, mensubu olduğum T S K'nın da özellikle yaptığı işte darbeler özellikle. Ki bunu e, bu en altta duran gözüküyor mu bilmiyorum. Bir köy dört adam altı buçuk darbede anlattım. Ağırlıklı altmış ve seksen dönemi. Orada dört kahramanımız var işte köyümüzden çıkan. E, Cumhuriyet'in e, kırılma anlarını anlattım esasında. Onların çocukluğuna giderek yine onların anıları üzerinden ama işte yine Atatürk dönemini çok kısa, yine İnönü dönemini, Menderes dönemini özellikle ama altmış ve seksen dönemini anlatmaya çalıştık. Yani darbelerin ülkeye verdiği zararı ben görüyorum. Hele hele on iki Eylül'ün. on iki Eylül'ün ne büyük bir kırılma yarattığını görüyorum. Ee, mesela o kitap e, öyledir. İmzalarken de çoğu kez e, öyle yazarım. Yani bugünlerin izleri dünlerdedir. Yani dünlerde yaşanmışlıklar e, bugün yaşadıklarımız onların neticesidir. E, dolayısıyla e, burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu çok önemli, çok stratejik yanlışlar olduğunu düşünüyorum bu darbelerde. Yani burada bizzat, tabii çocuktuk o zaman, e, Harp Okulu'na da yeni girmiştik. seksen e, darbesinin e, Türk toplumundaki kırılması, Cumhuriyet tarihinin en önemli kırılma dönemidir. Umut besliyorum sizi <laughs> gördükçe. Umutluyum. Yani pek çok umutsuzluk içeren olay var ama ben umutluyum. Ee, yani bugün ya bu nasıl bitecek, nasıl olacak diyorum. Geçmişe bakıyorum. Şöyle Atatürk zamanına gidiyorum. Düşünebiliyor musunuz ya? İşte tarikat, belki çok taassup. Tarikatlar, cemaatler bugün de var ama o zaman daha da koyu. Taassup çok daha koyu çünkü cehalet çok daha koyu. İşte e, emperyalizmin çok daha büyük etkileri var. Fakir bir ülke çivi bile yapamıyor. Bakın çivi üretemiyoruz. Kiremit üretemiyoruz. Binlerce köyümüz yakılmış, yıkılmış. Kaç bin ev. Çok yüksek sayıda ev yıkılmış, yakılmış. Kiremite ihtiyacımız var. Kiremit bile üretemiyoruz. Fakat oradan bir devrimci çıkıyor. Bir büyük devrimci. İnanılmaz şeyler yapıyor. Bakın bin dokuz yüz otuzda uçak fabrikamız var ya. Düşünebiliyor musunuz? Savaş uçağı üretiyoruz. Bir tane de değil. Küçük çaplı. dört beş tane daha. İşte kitapta tek tek hepsini koydum. kırk sekiz stratejik tesis temelini atıyor. otuz sekizini evet. otuz sekizini açıyor bizzat ölmeden. Bunu yirmi küsürlük o yönetim yönetimi sırasında yapıyor. Bakın kiremit bile yapamayan ülke on yıl içinde yaklaşık uçak yapar hale geliyor. Sonrasını söylemeyeyim. Onlar bir şekilde kapatılıyor bu emperyalistlerin. İşte o Marshall yardımları vesaireler falan filan. Orada anlatıyorum. Demek ki umutsuz olmamak lazım. Zaten çok güzel demiş. Biz bazen biz de düşüyoruz ya umutsuzluğa. Diyor ki umutsuz insanlar vardır. Umutsuz durumlar yoktur diyor. Umutsuzluğa kapılamazsınız yani. Onun için umutlu olmak lazım. Geldiğimiz noktada biz esasında o zamanki gibi değiliz yani. Çok farklı bir yerdeyiz. Çok gelişmiş bir ülkeyiz esasında. Ama işte Enes Selam'dan da sıkıntılarımız var. Yani bunları atlattığımız zaman inanılmaz bir gençlik var. <clears throat> Yani teknolojiyle barışık. Şu anda yapay zekada bizim çocuklarımızı Avrupa ülkeleri çekiyor yani. Keşke çekmeseler bizde kalsa ama ya epey bir kısmını Avrupalılar çekiyor. O kadar gelişti ki özellikle bu sahada gençlerimiz. Yani ben iyi olacağını düşünüyorum. Ya kısaca çok uzatmıyorum. İyi olacağını düşünüyorum. Sizden umutluyuz. Yani bizden geçti, biz görür müyüz görmez miyiz ama ben sizden umutluyum yani, onu söyleyeyim. Şimdi kitapta tabii e, kitabı okurken bazen e, çöpten ekmek toplayan çocuk, bazen bitlerin vücudunda dans ettiği öğrenci, bazen çok kritik bir ameliyat ile hastasına hayat veren cerrah, bazen yeşil sahalarda hakem, bazen çatışmanın ortasında asker, bazen Irak'ın kuzeyindeki üst bölgesinde sabah karavanaya kaşık sallarken akşam Paris'te lüks bir lokantada yemek yiyen bir insan, bazen kumpasa uğrayıp cezaevinde çile dolduran bir subay olacak, Bazen hüngür hüngür ağlayacak, bazen öfkelenecek, bazen kahkahalarla gülecek, çoğu kez hayret edeceksiniz.